Hayata dair püf noktalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tel tel ayrılan yumuşacık pamuk gibi dünyanın en yumuşak ekmeklerinden Japon ekmeği, diğer adıyla sütlü ekmek tarifim var. Gördüğünüz gibi tel tel ayrılan çok yumuşak ve bir o kadar da lezzetli bir ekmek. Bu ekmeği özellikle kahvaltılarda çocuklarınız büyük bir keyifle tüketeceklerdir. Bu tarz videolarımın devamı için kanalıma abone olup destek verebilirsiniz. Şimdi sizlere bu güzel ekmek için tarife geçelim. Ekmeğimiz için bir ön hamur hazırlığı yapacağız. Tangzhong hamur yapacağız. Bunun için bir yemek kaşığı unumuzu ve yarım su bardağı suyumuzu tavamızın içerisine alıyoruz ve altını açıp katılaşıncaya kadar bir kaşık ile belirli aralıklarla karıştıracağım. Evet, burada önemli olan nokta hamurumuz katılaşmaya başlayınca 1 saat boyunca dinlendirmemiz gerekiyor. 1 saat sonra normal hamurumuzu yaparken içine katacağız. Evet, gördüğünüz gibi katılaşmaya başladı ve 1 saat bunu bekleteceğim. Evet, hamurumuz için 1 tatlı kaşığı şekerim var, 1 adet yumurtam var, 1 tatlı kaşığı tuzum var, 1 yemek kaşığı instant kuru mayam var, 1 tatlı kaşığı süt tozum, 1 su bardağı sütüm var ve tangzhong hamurumuz gördüğünüz gibi 1 saat bekledi ve bu kıvama geldi. Burada önemli olan bütün malzemelerimizin mutlaka oda ısısında olması gerekiyor. Şimdi mayamızı, şekerimizi ve sütümüzü ilave edip biraz mayalanmasını bekleyeceğiz. Bir kaşık ile karıştıracağız. Evet, üzerine 1 adet yumurtamı ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Süt tozu ilave ediyorum. Süt tozu olmasa da olabilir ama tarifte olduğu için denedim. Ve tangzhong hamurumu da ilave edip bunları güzelce karıştırıyoruz. Şimdi unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Unumuzu tabii ki birdenbire ilave etmiyoruz. Size tam bir ölçü söylemiyorum. Yaklaşık olarak ama 4 su bardağına yakın un kullandım. Ama sizler unu mutlaka yavaş yavaş ilave edin. Ve 2 yemek kaşığı tereyağımı unumun içerisine koyuyorum. Biraz karıştıracağım. Daha sonra bu işlemi elim ile devam edeceğim. Ve son olarak bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum. Güzel bir şekilde yoğuracağız. Bu hamurun en önemli noktalarından bir tanesi mutlaka çok iyi yoğurmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi tezgaha unumu serpiyorum ve Güzel bir şekilde kıvamını alıncaya kadar en az 15 dakika yoğurmamız gerekiyor. Japon ekmeğinin en önemli özelliği yoğrulması. Yoğururken hafif tezgaha vurarak da açabiliriz. Sizler isterseniz bu aşamada ekmek yapma makinesinde ya da hamur yoğurma makinenizde bu işlemi yapabilirsiniz. Ben elim ile size göstermek için yaptım. Bakın hamuru gördüğünüz gibi şu şekilde tezgaha hafif şöyle vurarak hamurumuzun yumuşamasını ve açılmasını sağlayacağız. Bu ekmeğin aslında en önemli püf noktası tezgaha hafif vurarak açmak. Evet, hamurumu toparladım. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Tabağımın içerisine alıyorum ve üzerini bir streç film ile kapatıp en az 1 saat hamurumuz 2 katına kadar mayalanıncaya kadar bekleteceğiz. Evet, hamurumuz gördüğünüz gibi gayet güzel mayalandı. Bakın şu şekilde havasını alıyorum. Kıvamı gayet güzel, yumuşacık olması gerekiyor. Şimdi hamurumun havasını yavaş yavaş alıp tezgahta bunu yoğuracağım ve bezeleri ayıracağım. Hamurumu 4 parçaya ayırdım. Parçalarımızı beze haline getiriyoruz. Evet, şimdi bezemizi aldım. Gördüğünüz gibi biraz küçük bir tabak boyutunda açacağım, incelteceğim. Küçük bir tatlı tabağı boyutunda açtım ve kenarlarından gördüğünüz gibi katlıyorum. Daha sonra rulo şeklinde yuvarlayacağım. Bu katlama işlemi çok önemli. Ekmeklerimizin daha pofuduk ve daha güzel kabarması için bu şekilde katlamamız gerekiyor. Bunu bir kek kalıbına koyacağım. Bakın bu işlemi de yapmamız gerekiyor. Arkadan bu şekilde elimizle sıkarak açılmasını engellemiş olacağız. Bir kek kalıbında bunu pişireceğiz. Ben boton bir kek kalıbı kullanıyorum. Evet, şimdi yağlamış olduğum kek kalıbımın içerisine ilk bezemi koyuyorum. Diğer bezelerimi de aynı şekilde içerisini açıp koyacağım.
Evet, son bezemi de bu şekilde yuvarladım ve kek kalıbımın içerisine koydum. Şimdi üzerini bir streç film ile kapatıp yarım saat boyunca dinlendireceğiz ve kabarması için bekleyeceğiz. Evet, yarım saat sonunda gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel kabardı, ekmeklerimiz. Şimdi üzerine bir yumurta sarısı ve bir tatlı kaşığı kadar süt koydum. Bir fırça ile üzerini bu şekilde sürüyoruz. Ve önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında 25 dakika pişireceğiz. Evet, ekmeğimiz gördüğünüz gibi pişti ve nar gibi kızardı. Daha henüz ilk sıcaklığı çıkmadan sıcak iken kalıbından çıkarıyoruz ve size hemen kıvamını da göstermek istiyorum. Şu anda çok sıcak. Evet, bakın tel tel ayrılıyor ve görüldüğü gibi gerçekten pamuk gibi bir ekmek oldu, yumuşacık oldu. Bakın buradan da dokusu daha da güzel belli ediyor. Tel tel ayrılıyor ve yumuşacık. Bu ekmeği biz çok beğendik ailecek. Sizlere de mutlaka tavsiye ederim. Dünyada en çok beğenilen ekmekler arasında şu anda. Uzak Doğu'da en çok yapılan ekmek tariflerinden gerçekten pamuk bir somun ekmeği olmuş oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı, gelen bildirimlerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.